Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yal Çapkın dizisinde ve özel görüntülerinden yepyeni aşk dolu paylaşımlarından özel fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve hiç haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimi açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımızda de kalın, hoşçakalın.